Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anılarıma değil de rüyalarımı anlatacağım. Evet. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Subscribe and like. Ben sosisli köpekler dans ediyordum. Bir tanesi neydi ya? He, Bucky ben neydi? Şöyle bir çaktı. Ben şu karşıya kadar uçtum. Sonra ben geldim, bir çaktım. O beni kaptı, öldürdü. Sonra uyandım. Benim çok garip bir rüyam var. Rüyadan banlandım gerçekten. Rüyada mıyım değil miyim diye kontrol ettim. Rüya ile gerçek hayat arasında kaldım. Sonra en korkunç rüyam ise ineğin beni yemesi. Ve bunu 51 dakikada söyledim. 51 saniye 55. Bu kadar hızlı söyleyeceğimi bilmiyordum. Ben ineği yedikten sonra dövüştüm, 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 bitmedi. Sonra beni çıkarttı. Sonra ben geziyorum gene çimenli olarak. Bitmedi o da. Çimenlik gene bitmedi. Vurdum çimenlere. Beni neden korumuyorsunuz oğlum diye. Sonra beni dövdüler. Uyandım. Bu kadar. Bu kadar değil, pardon. Rick and Morty'nin yanına gitmiştim. Rick çaktı bana böyle özel özel şeyleriyle. Rick de geldi bana vurmaya başladı. Ben ikisini de dövdüm, sonra uyandım. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.